Ben kazanacağım bak sen seyret.
Eray seni yakalayacağım. Ama sen beni yakalıyorsun. Ben seni yakalamam lazım. Aha da düştük. Eray seni yakalayacağım. Yakalayacağım seni. Kaçsana. Hadi Eray. Kaç hadi. Geliyorum sana. Geliyorum. Kaç lan. <laughs> Hadi. Geliyorum. Geliyorum seni. Yemeğe geliyorum. Yiyeceğim seni. Kaçsana oğlum. Kaç. Yakalayacağım seni. Kaç. Geldim geldim. Yakalayacağım seni. Ay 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 ay. <laughs> Yakaladım. Yakaladım seni. Yiyeceğim seni. Yiyeceğim. Ham yapacağım. <laughs> Ham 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 ham. <laughs> Ham yapacağım seni ben. Seni yiyeceğim, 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 yiyeceğim. Sen çok tatlısın. Sen çok güzelsin. Düştün mü sen? He? Acıdı mı? Bir dede de bakayım. Dede. Dede. Erdal de. Erdal. Neredeymiş Erdal? Hadi gel Erdal, gel gel de. Baba. Hadi baba. Gel gel de. Gel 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 de. Seni yiyeceğim. Seni yiyeceğim. Ham yapacağım ben seni ham. Sen çok tatlısın ama. Sen çok güzelsin. Sen çok güzelsin. Yerim seni ben. Ham yaparım. Ham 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 ham. Ham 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 ham. Ham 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 ham. Ham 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 ham. Ham ham ham. Eray Öcü T E T E T E Hop T E. Ham yaparım seni. Ham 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 ham. Ham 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 ham. Oo. Yerim ben seni. Yerim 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 yerim. Ne oldu?
Oradaki ayakkabılarımı çıkartmak istiyorum, alır mısın?
Tamam aşkım, alırım. Ama şimdi benim Eray'la işim var. Ben onu yiyeceğim. Şimdi yiyeceğim, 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 yiyeceğim. Ben onu ham yapacağım. İlk önce benim bunu yemem lazım. Yemem, yem, yem, mama yapacağım. Yum, yum, yum. Bir buradan yiyeceğim. Bir de buradan yiyeceğim. <laughs> Ham yapacağım ben bunu. Ham. Ham. <laughs> D, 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 E. O, D, E.
Woo! <laughs> Aman da aman aman. Aman ısırma. Sakın ısırma. Sakın ısırma beni. Sakın sakın sakın. Seni yerim ben sosis. Sosisim. <laughs> Aşkım. Geliyor. Öcü geliyor, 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 geliyor. Geliyor, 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 geliyor. Minik yavrum. Çini, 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 çini. Ham yaparım senin lan. Ham. Ham. Hmm. Yoruldun mu? He? Yoruldun mu annişko? Anne de bakayım. Anne. Anne.
Ad.
Erdal değil. Anne.
Ad.
Hayır. Anne. Neymiş?
Nene.
Anne.
Ad.
Anne. Aa, aşk olsun. Erdal diyorsun, anne demiyorsun. Anne demiyorsun. <laughs> Ham yaptım seni. Ham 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 ham. Yedim bitirdim. Yedim bitirdim. Yedim bitirdim seni. <laughs> Hadi. Bay bay. <laughs>